Yahyalı'ya varıyoruz. Yahyalı şura. Yahyalı'dan sonra devam ediyoruz. Nisan Mayıs. Aladağlara geliyoruz.
İşte Kapuzbaşı, Aladağlar Milli Parkı'nın
Bir kapuzbaşı bura. Şimdi. Başlangıcı.
Şimdi şöyle bir e, orayı e, en zirven Demirkazık Tepesi var. Demirkazık Tepesi'nin e, işte alt tarafında, tam olarak rakımı şu anda aklıma gelmedi ama üç bin metrenin üzerinde.
Evet, e, şelale çekimlerinde tripod bizim olmazsa olmazımız.
Evet sevgili dostum, fotoğrafın doğası olarak bugün Kayseri'ye geldik. Murat Onur Sevinç arkadaşımız bugün yanımızda yok ama ilerleyen bölümlerde mutlaka aramıza katılacak, bizimle olacak. Şimdi burada şelale fotoğrafı çekeceğiz. Ne yapacağız?
Şelale fotoğrafı çekeceğiz bugün. E, yanımıza almamız gereken e, ekipmanları söyleyeceğiz. Teknik bilgiler vereceğiz. Hangi ekipmanla nasıl şelale fotoğrafı çekmeliyiz diye izleyicilerimize sunacağız. Oo, evet, şelaleye geldik ama güneş çok ters tarafta.
Şimdi iki ayrı görüntü veriyor bize.
Evet.
Ee, bence yukarıdan çekmemiz lazım.
Evet, şu anda şelaleyi çekmemiz gereken alan tam güneşin alt tarafında kalıyor. Bu yüzden ters ışık olacağı için biz e, çok parçalı ve gölgeli bir açı var burada. Bence burada arkadaşlar da çekim yapıyorlar ama şu anda bizim için uygun bir alan değil.
Yanlışlar şu an.
Bence şelalenin daha üst tarafına çıkıp güneşi en azından tepenin arkasına alıp e, kadrajımızdan çıkartmamız gerekiyor.
Tamamen gölgede bir çekim yap. O zaman ışık yüzünden biz şelalenin tamamını alamayacağız.
Evet, tamamını alamayacağız şu anda.
Bir kısım çalışacağız. Doğru mu?
Evet, üst kısmını alalım. Belki dönüşte eğer güneş bizi engellemezse buradan da bir kadraj alabiliriz.
Biraz zamanı kaybedelim o zaman burada ki belki ışık olur.
Evet.
Yapalım çünkü evet şu an görüntüyü bölüyor.
Tamamen. Daha sonra belki güneş giderse dönüşte buraya alabiliriz.
Geldik ama gene güneş e, ucu ucuna bizi e, yanıltıyor burada. Biraz daha iç tarafa geçersek hem biraz arazi çok az daha içeri girelim.
Yine arazi yürüyüşü mü yapacağız?
Hem güneşi kesmiş oluruz hem lense sıçrayan suları da kesmiş oluruz. Daha temiz bir görüntü alırız.
Tamam. Yükseğe mi çıkıyoruz, aşağıda mı kalıyoruz?
Biraz yok şu şu kısımdan çekim yapabiliriz.
Peki.
Hasan, ben buraya konuşlanıyorum. Tripodumu kuracağım. Geniş açı lens takacağım. Buradan çekim yapacağım.
Tamamdır. Şimdi Abdullah aşağıya konuşlandı. Ee, ayrı bir kadraj alacak. Ben biraz daha yukarıdan almayı tercih ettim. Lensleri farklı çalışacağız. Önce tripodumuzu kuruyoruz ki sabitliği kazanalım. Biraz daha büyütmem gerekecek çünkü önümde çakıl taşları var. Tripodun altını taktık. Şimdi şöyle bir kadraja bakalım. Önce Burada tam kurtarmayacak gibi. Biraz daha geri gidip deneyeceğiz. Burada da önümüze büyük bir ihtimalle tepe gelecek. En iyi ihtimalle böyle. Bu açıda çalışacağım. N D ile çalışmak istiyorum. N D filtre e, gündüz şartlarında bize en azından birkaç stop kazandırır. Filtrenizin kalitesine göre, ölçüsüne göre. N D filtreyi ben e, şöyle göstereyim size. Şelale çekimlerinde bizim vazgeçilmezimiz bu. Hani e, fotoğraflarda görür bazı arkadaşlar Photoshop'ta olduğunu düşünürler ama tül efektini biz burada zamanla veriyoruz. Photoshop'la alakası yok. E, kumanda modunda kullanacağız. Tripodumuz var. E, kadrajımızı ayarlayacağız. N D filtre ne verirse onu çekeceğiz. Rahat çalışmak için parasole ile işimiz yok şu an. N D'nin tozunu aldık. Tam bir kadrajımızı ayarlayacağız. Makinem e, e, yüz I S O'ya kadar düşüyor. Bazı makineler elliye kadar düşüyor. Şu an elli I S O'ya düşebilen makineler N D'siz de kurtarabilir. Ama şu an benim makinemde yüz I S O e, altı veriyor. E, ben bunu N D ile düşürüp farklı bir ışık yakalamak istiyorum. Şimdi deneyeceğim bunu. I S O e, diyaframla enstantan arasında üçüncü bir seçeneğimiz bizim. Yapay ışık diyelim, makinamızın ya da teknolojimizin bize verdiği yapay ışık diyelim. Çok da kullanmak istemiyoruz. Fotoğrafı biraz bozuyor. E, makinenin kalitesine göre e, akıllı bir oranda kullanmak lazım I S O'yu. Ben şöyle bir kadraj aldım. Şimdi şelalede çalışma alanımız biraz sınırlı. Abdullah arkadaşım aşağıda çalıştı. Aslında güzel, avantajlı bir yer. Ben yukarıyı seçtim. Şelalenin tamamını almıyorum ama e, geniş açıyla tamamını alarak da bir çalışma yapacağım. Benim şu anki kadrajım bu. N D ile bunu çekeceğim. Bundan sonra lensimi on iki yirmi dört ile değiştireceğim. Geniş açı tamamını alacağım. E, böyle bir çalışma yapacağız. Çalışma alanımızın dar olduğu için ve güneş tepede mümkün olduğu kadar şelaleye yaklaştık. Su debisinden dolayı da e, su geliyor, su buharı geliyor bize. Ondan da kaçabildiğimiz kadar kaçtık. E, yapacağımız çalışmanın sonunu göreceğiz.
Şimdi kumandayla çalışacağım için bulb modunda çalışıyorum. F'i yirmi ikiye getirdim. E, deneyerek e, göreceğiz. on saniye, on beş saniyeden başlayacağım anlatmaya. E, kadrajımı ayarladım. E, netliğimi sağladım. A F modundan manuel moda aldım netliği. N D'mi taktım. E, F yirmi ikide şu an yirmi ikiden itibaren deneyeceğiz. E, bize ne verirse deneme yanılma yöntemiyle bulacağız. Birkaç kere çekmemiz gerekecek yani bunun için. Şimdi benim çekimimi bir de şelaleyi tam açıyla almak istiyorum. Geniş açı çalışacağım. Elde çalışacağım bununla. on iki yirmi dört ile bir deneme yapmak istiyorum. Şelalenin tamamının görüntüsü olsun istiyorum ben de. Manuel modu alalım. Zamanlayıcıdan çıkartalım.
İşte şu anda çekim yapacağımız şelalenin için teknik ekipmanımızdan bize olmazsa olmazlardan en önemlisi tripodumuz mutlaka olması gerekiyor. Tripodumuzu sabitleyip herhangi bir titreşimi engellememiz gerekiyor. Mutlaka yanımızda bir uzaktan kumandamız veya kablolu deklanşörümüz olması gerekiyor. O da yoksa gecikmeli saniyemizde iki saniye veya on saniye gecikmeyle çekim yapabiliriz. Uzun pozlama çekimleri de aynı gece çekimlerinde olduğu gibi titremesini engellemek için mutlaka askı kayışlarımızı da çıkartıyoruz. Askı kayışlarımız rüzgardan dolayı bize titreşim vereceği için fotoğrafta netlik kaybına yol açabilir. Bunun haricinde pozlayacağımız süreye dayanaraktan daha uzun süre pozlamak istiyorsak mutlaka bir N D veya polarize filtre kullanmamız gerekiyor. Çekim aşamasında manuel netleme yapmamız gerekiyor. Önce otofokusla e, lensimizi belli bir alanda netlik almamız gereken yere netledikten sonra lensimizin mutlaka manuel pozlamamız için manuel ayara getirmemiz gerekiyor. Manuel çekim yaptıktan sonra enstantanemizin ve diyaframımızın vereceği süreye göre çekimimizi başlatıyoruz.
Benim burada kullanacağım N D filtrenin stop ayarına göre dokuz diyaframla yaklaşık iki dakikalık bir çekim yapacağım. Yani yüz yirmi saniyede tüm şelalenin akan görüntüsüne tül etkisi vermek istiyorum. Bu da muhtemelen enstantane ve diyafram ayarına göre yüz yirmi saniye civarında olacak. Şu anda iki dakikayı doldurdum. yüz yirmi saniye çekim yaptım. Biraz daha görüntünün aydınlık olacağını umaraktan bir beş saniye daha uzattım görüntümü. Ve şöyle bir kadraj elde ettim. Görüldüğü gibi suyun suya tül etkisi verdik. Yani suyun zamana göre akışını yansıtmış olduk uzun pozlama yaparak. yüz yirmi saniyelik bir çekimle. Biz bunu normal çekim yapsaydık, yüksek enstantanede yapsaydık, görüldüğü gibi suyun taneciklerini damla damla alabilirdik. Burada diyafram değerimiz dokuz. yüz yirmi yedi buçuk saniye çekim yapmışız.
Kapuzbaşı'na geldik.
Ve güzel bir gezi olacak, güzel bir çekim olacak.
Seninle her zamanki gibi
İnşallah. <laughs> Genç bir arkadaşın olarak.
genç bir arkadaşım olarak devam edeceğiz.
Teşekkür ederiz. Başlayalım. Şu an Kayseri'de bulunan Kapuzbaşı Şelalesi'ndeyim. Ee, burada şelale ve e, önümüzde bulunan eski değirmenin beraber bir kadrajla fotoğrafını çekeceğim. Tripodumu kurdum. E, kablolu deklanşörüm yanımda. Yaklaşık bir, bir dakikalık e, altmış saniyelik bir pozlama yapacağım. Bulb modunda çekeceğim. Diyaframı altı nokta üçe aldım. altı nokta üçte bana verdiği değer şu anda bir dakikada. Suyun akışı bir dakikada nasıl yansıyacak fotoğraf onu göreceğiz. Ve çekimi basıyorum. Evet, şu anda bir dakikalık bir pozlama yaptım ve şöyle bir e, kadraj çıktı. Suyun akışını bir dakikadaki fotoğrafa yansımış hali. Tül etkisi vermiş olduk fotoğrafa. Gerçekten e, suyun debisi de yüksek olduğu için istediğim kadrajı burada alabildim. Bir dakikada yeterli bir süre oldu benim için.
Evet Abdullah, Kayseri'ye geldik.
Evet, Kayseri'ye geldik.
Nasıl geçti diyelim?
Umduğumdan çok daha güzel geçti ama vakit yetmedi. Şelaleler, planladığımız şelaleler, Kapuzbaşı Şelalesi, Derebağ Şelalesi çok güzeldi. Daha gitmek istediğim çok güzel yerler var. Erciyes bir harikaydı.
Ben de çok beğendim. Dokusu iyi, insanı iyi, çevre fotoğraf için harika. Doyumsuz bir yer. Tekrar geliyor muyuz?
Tekrar mutlaka gelelim çünkü bir hafta bile yetmiyor. Üç gün bize yetmediğine göre bir hafta mümkün değil yetmez.
Evet. Kayseri e, Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür edelim.
Ben de Sureti Alem Fotoğraf ve Sinema Derneği'ne, Yusuf Kartal abimize çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Bizi iyi ağırladılar. Burada herkesi bekliyoruz.
İnşallah.